Aileden Biri bakım evinde psikolog olarak çalışıyorum. Bir yıldır çalışıyorum. Ve burada aslında başlangıçta kuruma giriş yapan sakinlerimizle birlikte bir oryantasyon sürecini yönetmekle meşgulüm. Bu süreci yönetirken aslında biz kurumda multidisipliner bir çalışma yapıyoruz. Ben, hemşireler, sorumlu hemşiremiz ve doktorumuzla birlikte çalışmaktayız. Huzurevine başvuran sakinimiz ve sakin yakınlarımız bu süreçte bazı zorluklarla karşılaşabiliyor. İstedikleri takdirde odalarını kendilerine göre dizayn ediyoruz. İstedikleri şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz. Bütün personel, sağlık ekibi ve yönetim ekibi olarak kişi bazlı düşünerek onların buraya olan uyumunu sağlamaya çalışıyoruz. Evet, mekan değiştirmek, evini bırakmak insanda kötü, olumsuz hislere ve duygulara yol açabilir. Fakat bunları aşmak için buradaki personelle birlikte bir aileden biriymişçesine onlara yaklaşarak onlarla birlikte bu süreci yönetmeye ve sonuçlandırmaya çalışıyoruz. Kişiler yaş almaya başladıkça psikolojik ve sosyal desteğe daha fazla ihtiyaç duymaktalar. Tabii ki aynı zamanda fizyolojik bir desteğe de ihtiyaç duymaktalar. Zaten bu yüzden biz burada biyopsikososyal bir bakış açısıyla çalışmaktayız. Yaş alan bireylerin görüyoruz ki toplum içerisinde ve aileleri içerisinde onlara düşkünlükleri ve ihtiyaçları sosyal ve psikolojik anlamda daha da artmakta. Biz de kurumumuz içerisinde hem personellerle, hem yönetim kadrosuyla, hem sağlık ekibiyle birlikte onlara bu samimiyeti ve aileden biri olma sürecini yaşatmaya çalışıyoruz. Fakat biliyoruz ki biz yaş almak ve yaşlılık zorlukların yanı sıra keyifli de bir dönem. Bir hazine dönemi diye bakıyoruz biz aslında. Kurumumuzdaki genç personelle birlikte aslında sakinler arasında da kuşaklar arası bir yakınlaşma ve buluşmaya şahit oluyoruz. Genç olarak, genç nesil olarak bizler bizden daha büyük ve tecrübeli kişilerden çeşitli bilgileri ve tecrübeleri öğrenmekteyiz. Bu da tabii ki her gün bize farklı bir şeyle karşılaşmamızı sağlıyor. Bir sakinimizden mesela Türkiye'nin siyasi tarihiyle ilgili bilgi öğrenirken diğer bir sakinimizden kaptanlıkla ilgili çeşitli bilgileri öğrenebiliyoruz. Aynı şekilde işte Türkiye'nin edebiyatıyla ilgili ya da Türkiye'deki sanat ve müzik alanıyla ilgili yapılan çalışmaları onlardan öğrenebiliyoruz. Yani kısacası hem onların kişisel tarihiyle karşılaşmış oluyoruz hem de ülkemizin ve toplumumuzun tarihiyle karşılaşmış oluyoruz. Aynı zamanda onların da bizimle birlikte bize bunları aktardıkları, bize bunları aktarmalarıyla birlikte bir rahatlama ve boşalma yaşadıklarını görüyoruz.
Bu kuşaklar arası yakınlaşma ve çarpışmanın her iki taraf için de olumlu sonuçları olduğunu söyleyebilirim gerçekten.